Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Kendinden çekilmiş bir şehir gibi, sessizliğin ortasında yapayalnız biriyim. Başına karlar yağmış dağlar gibi, kimsesi kalmamış çocuklar gibiyim. Hasreti, özlemi gel bana sor. Gözü yollarda gurbetin ta kendisiyim. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Her şeye uzağım ben. Gülüşlere, huzurlu yarınlara, baharlara küskün kışın ortasındayım. Ne sevdayla tanıştım, ne de bir çiçek açtım. Ömrümü hep yasaklarda yaşadım. Mutluluk denen şu şeye ben hep ırak kaldım. Düştüğümde yanımda kimseleri bulamadım. Gözyaşlarını arındıramadım.